Oyuncu Çocuk'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ferhan. Bugün sizlere bir duyuru videosu çekeceğim. Evet, yeni kulaklık aldım da onunla konuşmak istedim. Neyse. Battlefield 3 aldım. Gördüğünüz gibi. İsmi aldırmayın. Murat abiye saygılar buradan. İçeriden çaldılar, neyse. Battlefield 3 çekmem. Kasacak. 19 GB. Mal gibi aldım. Neyse. FIFA 14 demo belki çekebilirim. Demo. Bu gelmez, gelmeyecek, gelmeyecek. Hayır, hayır. Kesinlikle. Neyse. Kısa bir hafta sonu Minecraft videosu gelebilir arkadaşlar. Tamam. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.